Herkese merhaba. Ben psikolog Ömer Şengül. Ee, sınavlara hazırlanan danışanlarımın ilk başta sorduğu sorulardan bir tanesi de seviyemizi nasıl tespit edeceğimiz şeklinde oluyor. Ve bu videoda bu sınavlara hazırlanan öğrencilerin seviyeleri nasıl tespit edeceğine dair e, açıklamalar yapmak istiyorum ben. Ee, öncelikle bu e, seviyeyi tespit etmek için e, son yıllarda çıkmış olan soruların çözülmesini tavsiye ediyorum ben. En az üç yılın e, ama en ideal olan da bana göre beş yıl e, çıkmış sorularının çözülmesi gerekiyor. Soruları çözerken dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Onları vurgulamak istiyorum ben. E, soruların normal süresi ne kadarsa süresine uygun şekilde, işte T Y T için yüz otuz beş dakika ise yüz otuz beş dakika, yüz altmış beş dakika ise yüz altmış beş dakika vakit ayırıp tek seferde ara vermeden çözmek gerekiyor. Ee, bu süre içindeki soruların tamamı okunması gerekiyor ve bu süre içinde e, soruları diyelim ki yetiştiremediniz. yüz otuz beş dakika ya da yüz altmış beş dakika içinde çözdüğünüz soruları bir kağıda çözümlerini, yani şıklarını yazıyorsunuz. Süre yetmediyse eğer başka bir kağıda devam ediyorsunuz bu süreden sonra çözdüğünüz soruları. Bunu neden böyle yapıyoruz? Şu yüzden e, soruları çözerken zaman sıkıntımız ne kadar var? Bunu tespit etme açısından e, süre bittikten sonra yine soruları çözmeye devam ediyorsunuz ki ne kadar süre sıkıntısı var bunu görmek açısından. Dolayısıyla bu e, çıkmış soruları çözerken hiçbir soruyu atlamıyorsunuz. Konuyu görmemiş, unutmuş olsanız bile tüm soruları okumanız gerekiyor. Bir diğer husus, matematik, geometri, fizik, kimya gibi e, sayısal derslerde e, yapamadığınız, çözemediğiniz sorular varsa bunları hiçbir şekilde işaretlemiyorsunuz. Şu olabilir, şu mantıklı gibi geliyor deyip işaretleme yapmıyorsunuz. Diğer derslerde ise eğer iki şıka indirdiyseniz işaretleme yapabilirsiniz. Onda bir problem yok. E, testi çözdükten sonra nasıl bir değerlendirme yapacağız? Şöyle, Türkçe'de paragraf ve dil bilgisi olarak ikiye ayıracaksınız. Matematik, geometri, fizik ve kimya derslerinde ise e, konu konu yazacaksınız. Yani mesela işte matematikte hangi konu var? İşte kareköklü sayılar, üslü sayılar, fonksiyonlar, polinomlar, e, trigonometri, karmaşık sayılar falan gibi tek tek konuları yazmanız gerekiyor. Matematik, geometri ve fizik ve kimya için söylüyorum bunu. Bunlar da dersleri konu konu yazıyorsunuz. Tarih, coğrafya gibi sözel derslerde ise konu olarak ayırmanıza gerek yok.
Ee, şimdi bu konu konu ayırdıktan sonra çözdüğünüz çıkmış sorular üç yıla aitse ya da beş yıla aitse önemli değil. Toplam üç yıl ya da dört ya da beş yılın sorularında kaç tane üslü sayılardan soru gelmiş? Diyelim ki çözdüğünüz çıkmış sorularda on tane üslü sayılardan soru gelmiş diyelim ki. Bunun kaç tanesini doğru yaptınız, kaç tanesini boş, kaçı yanlış, toplamda kaç netiniz var? Bu şekilde detaylı bir çalışma yapmanız gerekiyor. Ee, bunun değerlendirmesi nasıl yapacaksınız? Diyelim ki üslü sayılardan çözdüğünüz sorularda işte on beş soru vardı. on beş sorunun on üç tanesi doğru, iki tanesi boş diyelim ki. Böyle bir durumda üslü sayılarda tekrar çalışmanıza gerek yok. Yani burada konu eksiğiniz ve soru eksiğiniz yok demektir. Eğer yanlış sayınız çoksa o zaman konu eksiğiniz fazla demektir. O zaman o dersin konusunu yazmanız gerekiyor. Yani e, çok iyi yaptığınız bir konuyu tekrar çalışmanıza gerek yok. Sayısal derslerde konu bir kez öğrenilir. Daha sonrasında bol bol soru çözmek gerekir. Eğer konuyu öğrenmişseniz, konuyu biliyorsanız tekrar o dersin konusuna bakmanız gerekmez. O dersten, o konudan soru çözmeniz gerekir. Dolayısıyla program hazırlarken de buradaki sonuçlarınızı dikkate alarak ona göre hangi konudan çalışmaya başlamanız gerektiğini bu şekilde tespit edebilirsiniz. Eğer dediğim gibi soru sayınız, yanlış sayınız çoksa o zaman e, konu eksiğiniz var demektir. Eğer e, hemen hemen hiç yanlışınız yok, e, çözdüğünüz soruları doğru yapıyorsanız öğrendiğiniz konuları gayet iyi öğrenmişsiniz demektir. Bu da güzel bir şey. T Y T'de özellikle matematik, fizik, kimya, geometriniz çok iyi ise o zaman e, seviye tespiti için A Y T'deki çıkmış sorularda yine aynı şekilde anlattığım şekilde çözüp buna göre değerlendirme yapmanız gerekiyor. Bu da önemli bir husus. Bu yaptığınız sonuçlara göre de puanınızı hesaplayıp sıralamanızı bulmalısınız. Sıralamanızı bulduktan sonra da hedef tespitini bundan sonra yapacaksınız. Diğer videomda hedef neye göre tespit edilir, hedef tespiti yaparken nelere dikkat etmek gerekir, bunlardan zaten bahsedeceğim ben. O yüzden bu videoda bunlara değinmeyeceğim. Bu sonuçlara göre puanınızı hesaplayıp sıralamanızı bulmanız önemli. Bir de e, testi çözerken her derse ne kadar vakit ayırdığınızı da yazmanız gerekiyor. E, işte Türkçe'de kaç dakika ayırdınız? İşte kırk soru var. E, kırk soruya elli dakika mı, bir saat mi ayırdınız? kırk dakikada mı çözdünüz? Matematiği bir saatte mi çözdünüz? Yoksa yetmiş dakikada mı çözdünüz? Bunları hepsini yazmanız gerekiyor.
Çünkü eğer çok vakit ayırdığınız dersler varsa, mesela tarih, coğrafya grubuna, sözel gruba işte yirmi soruya kırk dakika ayırıyorsanız orada biraz vakit konusunda sıkıntı var demektir. Bunu biraz daraltmak gerekiyor gibi. Bunu hangi derslerde daraltma yapabileceğinizi, hangi derslerde biraz daha süre eklemeniz gerektiği konusunda çalışma yapabilme açısından da her ders ayırdığınız süreleri yazmanız önemli. Şimdi bu anlattıklarım Y K S içinde. L G S içinde ne yapılabilir? L G S içinde yine benzer şeyler yapılabilir. Onun için de yedinci sınıftaki bursluluk e, soruları kullanılabilir. yedinci sınıftaki bursluluk soruları çözülerek e, öğrencinin genel e, seviyesi tespit edilebilir. E, benim bundan sonraki videoda hedef belirleme ve hedef tespiti nasıl yapılır bunun üzerine konuşacağız. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz şeyler olursa özelden bana yazabilirsiniz. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.